Bugün çok sevdiğim kardeşim olmayan, çok sevdiğim birine tanışacağım demeyeceğim. Videolarına bakacağım, yorumlayacağım arkadaşlar. Hızlı konuşmama bakmayın, hızlandırmadım.
Aha köy buldum lan. Abi kolay gelsin. Bende 5 zümrüt var. Ne veriyor? 5 zümrüt bir deri pantolon. <laughs> Abi sen de bizi enayi mi sandın ya? Ya deri pantolon ya hiç. Abi 5 zümrüt var diyorum ya.
Ya ne olsun ya hiç.
<laughs> Ne oluyor amına?
Ne oluyor lan? Kasıyor neyse. Devam ediyoruz. Diğer videoya bakalım. Bu da ben baktım biraz.
İkincisi ise
Bir dakika.
artık yani bu kanal. Evet. Uzun bir aradan sonra merhaba arkadaşlar. Bugün neden kanala video gelmiyor onu açıklayacağım. Birincisi arkadaşlar yeni bir kanala geçtim. Göktürk Gamer diye.
Editçi.
Arkadaşımla ortak.
Editçi.
Ona abone olursanız gerçekten
Hemen olayım. Bak gözün önünde oluyorum, sonra yalan deme ha. Bak al. Gözünün önünde abone oluyorum. Al. Özür dilerim ama yani. Abone olmak zorundaydım. Niye zil tuşu açılmadı abi ya? Ne profilmiş. Bir ay. Yani sen bunu 7 ay önce açmışsın ama. He, anladım. Bu şekilde yapmışsın. O zaman dur. Şimdi abicim diğer videolarına geçelim. Şöyle yapalım. W kartları. Kartlar evet. Kartları.
çıkartamadım.
Niye bakıyorum?
Çıkarttım. Randy Orton çıktı ve Austin Aries çıktı. Çok iyi. Tamam, bunları göstereceğim size zaten en sonunda.
Maşallah. Austin Theory ile Randy Orton çıkmış.
İkinci paketimiz. Randy Orton çıkması çok iyi oldu.
Buradan devam edeceğim zaten. Böyle izleyelim.
İnşallah John Cena çıkar.
Johnson'a çıkar diyor.
AJ Styles çıktı. ABD şampiyonu.
AJ çıktı diyor.
Ve The Godfather geldi.
The Godfather geldi diyor. Zaten duyuyorsunuz ama ben niye böyle anlatıyorum, bir dakika. The Godfather ve AJ geldi. Phenomenal.
Evet, bunu da açıyorum.
Ne çıkacak?
Brock Lesnar çıktı.
Burak.
Arkadaşlar Brock Lesnar çıktı ve Goldust çıktı.
Brock Lesnar'la Goldust çıktı diyor.
Çok iyi arkadaşlar. Çok ilk defa bana Brock Lesnar çıktı.
Goldust şeydi bu arada.
İnşallah John Cena
Neydi? Cody Rhodes'un şey işte Stardust.
çıkar ya.
Çok iyi ya. Brock Lesnar çıktı.
Bak güzel gidiyor.
Rey Mysterio ve Kane.
Rey Mysterio ile Kane çıkmadı.
Çok iyi, çok iyi abi. Çok iyi. Mükemmel hem de mükemmel.
Bunları satıyor mu acaba?
Bunu da açalım.
Hala sizde vardır büyük ihtimalle de bizde yoktur. Biz çünkü başka yerde oturduk. Ne oluyor oğlum?
John Cena ve Seth Rollins.
John Cena.
<laughs> Oğlum bugün bu kartlara ne oluyor?
John Cena hala Seth Rollins çıktı.
Şu üçü var ya. Şu üçüne bakın.
John Cena işte yani John Cena hala.
Şu üçlüye bakın.
Brock Lesnar, Rey Mysterio, John Cena.
Oha, daha kaç tane paketimiz var? 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane daha kartımız var şu an. Ya bunları paket yani şöyle saymıyorum.
Daha bir sürü var ya, aç aç.
İçindeki yani iki tane çıktığı için ikisi yani öyle sayıyorum.
İkili.
Daha 12 tane daha kartımız var. Hadi be Allah'ım ne olursun güzel bir şey. Bende yoktu bunlar. CM Punk ve Ryback çıktı. İsmini unuttum bunun. Ryback'ti ama soyadını hatırlıyorum. CM Punk'la Ryback.
Ya zaten yazıyor ya üstünde.
Bugün paketlere ne oluyor ya?
CM Punk'la Ryback.
Hala oyunda bana böyle çok güzel şeyler çıkmıyordu.
Güzel gidiyor bu arada harbiden. Şansına çıkmış böyle.
Hep böyle nasıl diyeyim, yani kötü çıkıyordu işte anlayacağınız.
Hı. Evet.
Evet, efsanelerden Eddie Guerrero baş tacısın ve Shawn Michaels baş tacısın.
Ne? Eddie Guerrero.
Bir Triple H.
Shawn Michaels gitti. Eddie Guerrero öldü.
Bir Triple H. Bir Triple H.
Triple H.
Hadi be.
Triple H gelmez ya.
Triple H. Bak işte bana hep bunlardan çıkıyordu.
O ne lan?
Bunlar kötü. Bir tek şu Enzo Amore güzel.
Austin Theory ile bir şey geldi. Onu gör. Okuyamadım.
Diğeri kötü zaten.
Tam okuyamadım. Bir dakika ya. Çık. Hı. Güzel. Devam edelim. Çocuk baya güzel ilerliyor bu arada. Çocuk dememe bakmayın. Hani mesela adını bilmediğimiz için.
Aynı. CM Punk'la Ryback. İlk şeyimiz bu arada. İlk aynı paketimiz.
İlk. Videoda ilk mi? Yoksa şey mi? Ben gidiyor yani.
Aa, hadi be.
Bir şey çıkar diye umuyorum.